Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunda karşınızdayız. Bugün hırsızların, soyguncuların Tycoon oyununu oynayacağız. Evet, hemen şimdi bakıyoruz. Bütün yaşlar için uygun diyor. Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Evet. Tycoon'umuz başladı arkadaşlar. Şimdi burası biliyorsunuz burada hırsızların olduğu ve polislerin olduğu yer. Bakın burada hırsızlar yavaş yavaş <laughs> geliyorlar. Polisler onları engellemeye çalışıyorlar. Ateş ediyorlar ama hırsızlar hiç durmadan geliyorlar. Burada da bizim askerlerimiz var. Bunlara para vererek yükseltebiliyoruz. Bazıları kurtuluyor, bazıları içeri giriyor. Bunlar hiç durmadan gidiyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ulaşamadan bazıları öldü. Evet, yalnız yükseltemiyorum. Artık param bitti. Bu arkadaşlarımızı yükseltmemiz lazım. Biraz para artırmamız lazım arkadaşlar. Bakın sonra robotlar geliyor. Şimdi bu birinci dalgaydı arkadaşlar. Şimdi tabii burada para kazanmamız lazım. Burada bakın, burada zırhlı ekip arkadaşlarımız da var. Şimdi peki buradaki savunmayı artırmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu bizim bankamız. Burada bankayı koruyoruz. Bakın burada şeylerimiz var. Burası banka. Aa, bir şey oldu. Bir dakika. Hemen gidiyoruz. Bir yerde alarm çalıyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Klasörleri, bankanın içini yapıyoruz. Tabii bunlar savunmaya etki etmiyor. Tabii şu anda paramız doldu. Buraya bir dekor aldık. Bakın devamlı hırsızlar geliyor bankaya. Hem de hiç durmadan geliyorlar. Robotlar, soyguncular, mafya elemanları. Arkadaşlar burayı çok sıkı korumamız lazım. Bakın bunlar geliyorlar. Kasaya girebiliyorlar. Bakın burada bir de eğer para verirseniz sizden parayla Roblox'ta roket atar alıyor. Yalnız burada anlamadığım bir şey var arkadaşlar. Burada bir de Iron Man alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu savunmayı böyle kırmışlar. Şimdi buradaki dışarıdaki ve içerideki adamları yükseltmemiz lazım. Paramızın ama artması lazım. Şu anda bakın sonraki ödeme için zaman sayıyor. Evet. Şimdi biz burada başkalarının parasını koruduğumuz için onlardan böyle sanki bir aidat gibi para alıyoruz. Şimdi bakalım kimi yükseltebiliyoruz. Bu arkadaşı yükselttik. Bakın bunu zırhlı yaptık. Yani burada zaman geçtikçe para kazanıyoruz arkadaşlar. Tabii ki bankamız ne kadar düzenli ve içerisinde ne kadar çok müşteri alırsak o kadar şey yapıyor. Bakalım. Bakalım bu siyahlardan hiç vurabiliyor muyuz? Bakayım. Yok, bu arkadaşlar hemen kasaya girdi. Savunmayı ihlal ettikçe evet. Bir tane iki tane öldürebiliyoruz. Diğerleri maalesef şu anlık içeriye girebiliyorlar. Şimdi biz tabii ki buradaki arkadaşları tek tek yükselteceğiz.
Robot öldürüyor.
Şuradaki şeye bakalım. Burada rebirth gerektiriyor FBI ajanı almak için arkadaşlar. 6000 olunca şuradaki diğer polisi yükselteceğiz. Bu arkadaşa bakalım. Bu kaç? 6000 dolar istiyor. Şu içerideki şeylere bakalım. Gene biraz bankamızı geliştirelim. Arkadaşlar burada raflarımızı yapalım. Daha çok bize müşteri gelsin. Şu anda evet gene paramız bitti. Burada devamlı çatışma oluyor yalnız arkadaşlar. Evet. Klasörlerimizi de alalım. Daha çok müşteri kabul edelim. Evet. 1000 dolarımızı aldı. Burada gene duvarlarımızı örelim. Şimdi buradaki 3 saniye sonra yeni paramız gelecek. 1 saniye ve 940 dolar. Evet, şimdi tekrar alabiliyoruz. Buraları bitirmemiz lazım ki bankanın diğer taraflarını bitirebilelim arkadaşlar. Şimdi bakın burada bankanın şu andaki şu odasını bitirdik ve giriş kısmını bitirdik. Şurada son bir şey kaldı. Şu duvarları da alalım. Bakalım şimdi neresi açılacak duvarlardan sonra. Ve çatı. Evet arkadaşlar, çatı. Bir saniye sonra bir ödeme daha geldik. Evet, çatımızı, binamızın üstünü kapatalım. Çatımızı da koyduk. Bir de ışıklarımızı koyalım. Şimdi burası karanlık olacak. Bir saniye sonra ödememiz geliyor arkadaşlar. Ama yetmedi. Burayı tamamen bitirince bakalım nasıl olacak. Son bir saniye. Dışarıdaki arkadaşlar devamlı çatışıyor bu arada. Tamam, ışıkları da satın aldık. Ve arkadaşlar binamızın çoğu yeri bitti. Şimdi bakalım bir saniye sonra şey yaptıktan sonra artık binanın neresini yapacağız? Aa, şurada bir yer açıldı. Şurada solda bir yer açıldı arkadaşlar. Buraya nedir? Bir ATM makineleri koyduk. Bunlar bize daha çok para getirecek. Aa, burada şube işlemleri yapan biri. Ama burada bir kere rebirth gerektiriyor arkadaşlar. Daha çok para kazanmak istiyorsak tabii bunları yapmak zorundayız. 2400. Peki. Evet, resepsiyon memuru. Bir tane resepsiyon memuru alalım. Resepsiyonist de koyalım. Ama buraya resepsiyonist almak için gene rebirth istiyor arkadaşlar. Şurada klimaları aldık. Ve gördüğünüz gibi bunlar şimdi gelmiyor. Ve şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi bundan sonra biriktirdiğimiz parayla arkadaşlar devamlı ofis odaları. Evet, ofis odalarını aldık. Bunların kapılarını koyduk. Masalarını koyalım. Masalar için birazcık daha para lazım arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada bakın her seferinde gelen paramız artıyor. Şimdi mesela her seferinde 770 dolar geliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım bir sonraki ödememizde ne kadar gelecek. Yani buraları geliştirdikçe acaba daha çok müşteri alabiliyor muyuz? 210, 780. Evet, çok güzel. Devam edelim. Buraya birkaç masa daha koyalım.
Evet, buraya çalışan insan, mandallar. 720 dolara yeni bir masa daha alacağız. Evet, gene saldırıya geçiyorlar arkadaşlar. Buraları da bitirdikten sonra bundan sonra biraz elemanlarımı güçlendirmeye çalışacağım. Çünkü elemanlarımı güçlendirirsem bu soyguncular daha az içeri girebilecek. Şimdi paramız biriksin arkadaşlar. Öncelikle şu memuru bir yükseltmeye çalışalım. Bu 6000 dolar istiyor. Bakalım arkadaşlar, burada gezeceğiz. Önce 3000 dolar isteyenleri yükselteceğiz. Bakalım 3000 dolar isteyen var mı? Bu kaç lira istiyor bir bakalım. Önce dışarıdakilere bir bakalım. Dışarıdakilerde yükseltme var mı? Var. Ha, evet 3000. Hemen bunu yükseltelim. Hemen en dışarıdakini. En dışarıdakini yükseltelim. Şu soldaki arabanın yanındaki polisi, evet. 3500. Aa, bu 3000'miş. Bu daha az. Tamam, bunun önüne masa koyduk. Şimdi bir 3000 dolar daha gelince buradaki polis memurunu yükseltelim. Aa, 2595. Bakın bu daha önüne masa koyunca arkadaşlar bunlar makineli tüfekle ateş ediyor. Her seferinde 22 can götürüyor gördüğünüz gibi. Şimdi şu polis memurunu da yükseltelim. Hadi hadi 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve geldi. Bak bu da artık makineli tüfekli oldu arkadaşlar. Bu kaç? Bu çok yüksek istiyor. 7000. Şimdi bakalım içeride başka az fiyatı yükseltebileceğimiz kimse var mı? Bunların hepsinde makineli tüfek var sanırım. Bir tek şunda tabanca var herhalde. Şimdi şu 6000'liği bir yükseltmemiz lazım. Biraz para biriktirelim. Şu 6000'liği yükseltelim. Bunda, onda da makineli tüfek var aslında. 2 saniye, 1 saniye. Bunların geçemeyeceği şekilde arkadaşlar şey yapmamız lazım. Biraz bakalım para biriktirelim mi yoksa içeriği mi dekore edelim? Bence buradaki adamlarımızı güçlendirelim. İçeri hiç giremesinler. 4000 dolarımız var. Bakayım burada hiç ölen oluyor mu? Bir tane ölüyor. Ama diğerlerini de öldürmemiz lazım. Çok fazla içeri giren oluyor arkadaşlar. 5700. Bakayım bu robotlar. Burada tekli tabancayla ateş eden birileri var. Ha yok, şu Kalaşnikov'la ateş ediyormuş bu. 6900, evet şunu yükseltelim arkadaşlar. Bakalım bu ne yapacak? Vay, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çok daha değişik bir makineli tüfekle donandı. Şimdi bu diğer arkadaşları da, bunlar da 6000 dolar falan istiyordu herhalde. Orada 7000 dolar isteyen bir tane var. Ama dışarıda bir tane 6000 dolar daha isteyen vardı. Onu da şimdi gidip güçlendirmeye çalışalım. Şurada sağdaki bir polis memuru vardı.
Aa, şu 7000 dolar istiyor. Bu 6000 dolar istiyor. Evet, şunu şimdi içerideki polis gibi yapacağız şimdi arkadaşlar. 4000 dolarımız var. Bakın bu çok iyi vuruyor. Bu 7000 dolar istiyor. Bu biraz daha askeri vari bir koruma. Aa, şurada ne var? Şu arabada ne var? Burada ne var acaba? Burada polis mi var acaba? Bu araba ne yapıyor acaba? Bir de bunu deneyelim. Belki bunun içinden de bir tane polis... Aa, arabadan makine tüfekle ateş ediyor. Arkadaşlar kesinlikle bunu almalıyız. 3 saniye. Bu arabanın böyle bir özelliğini hiç görmemiştim. 6000 dolar oldu. Pembe arabayı alacaktım. Yanlışlıkla onu aldım. İnanamıyorum. Neyse, bir dahaki sefere hemen. Arkadaşlar. Aman Allah'ım, çok komik. Yanlış şeyi yükselttim. Neyse, şimdi 6000 dolar olunca bu arabayı yükselteceğiz arkadaşlar. Bu arabadan da çifte çifte ateş ediyor gördüğünüz gibi. Bunların çoğunu artık burada daha içeri girmeden yakalamamız lazım. Şu anda görüyorsunuz bu tekli tekli ateş ediyor. Şimdi birazdan bu çok daha hızlı hızlı ateş edecek. Yandaki şeye bir bakalım. Yandaki Tycoon'a bakalım mı arkadaşlar paramız birikirken. Bakalım yandaki Tycoon'daki ne yapıyor? Oo, bir şeyler patlatıyor orada. Yeni gelenler el bombası falan mı atıyor acaba? Evet. 4700 az kaldı. Şimdi daha az soyguncu sanki geliyor. 5500, son 500 dolarımız kaldı arkadaşlar. 5900, son 100 dolarımız kaldı. Ve şimdi bu arabayı yükselteceğiz bakalım. Bu arabayı yükseltince artık nasıl ateş edecek? Ve yükseltiyoruz. Arkadaşlar şimdi bakalım araba yeşile dönüştü. Nasıl ateş edecek? Şimdi ilk gelenlerden bakıyoruz şimdi. Evet, bomba atan buymuş arkadaşlar. Bu arabayı yükselttiğinizde araba bomba atıyor. Ve daha en baştan zaten 3 tanesi ölmeye başladı. Bunları da yavaşlatıyor. Demek ki bu girişteki arabaya bomba yaparsak bu çok çok daha fazla şey götürüyor, enerji götürüyor. Arkadaşlar o zamanki stratejimizi söylüyorum. Buradaki arabayı bir tane daha yükseltiyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi çok güzel bombalar atıyordu. Yandaki arkadaşımızın da yeşili var. Ama biz bunu bir renk daha değiştireceğiz arkadaşlar. Evet, buradaki gördüğünüz askerimizi de, asker de aslında ona çok yakın, 1000 dolar. Arabayı mı yükseltsem acaba, askeri mi yükseltsem? Arabayı mı yükseltsem? Araba el bombası atıyor. Bu makine tüfek de şey yapıyor.
Bu daha ucuz.
Ha, peki şimdi bakalım paramız biriksin arkadaşlar. Sonra zaten artık içeriye geçeceğim. İçerideki şeyleri yapacağım. Arkadaşlar çoğu geçememeye başladı dikkat ederseniz. Çoğu, bakalım şimdi kaç tane soyguncu kasaya kadar gidebilecek. Şimdi hep beraber geldikleri için evet arkadaşlar yükseltiyoruz bunu. Oo, arkadaşlar bu sniper oldu. İyi bir seçimdi ama bu artık uzaktan vurabilecek. Biz kesinlikle arabayı yükseltmeliyiz arkadaşlar. 3, 4 soyguncu, 5 soyguncu içeri girebildi arkadaşlar bu sefer. Bu arabayı kesinlikle yükseltmemiz lazım. Bu sefer bence en hızlı, gördüğünüz gibi benim adım yazıyor burada. Bunu bekliyoruz. Bakalım şimdi bu araba, yandaki arkadaşta da sadece yeşil var. Şimdi bunu bir tane daha yükseltince acaba ne olacak? Lazer bombası mı atacak? Nükleer bomba mı atacak? Göreceğiz arkadaşlar. 8000 dolar. Bakalım sniper nasıl vuracak? Sniper çok uzaktan vurması lazım arkadaşlar. Bakın. Tek seferde öldürüyor olması lazım. 4000 daha yarısı oldu. 4800 oldu arkadaşlar. Bu arabayı da yükseltip bu bölümü burada bitirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Çok uzun olunca biliyorsunuz izlenmiyor. Evet şimdi bakalım arabayı da yükselteceğim ve size nasıl olduğunu göstereceğim. Evet 6400 dolar.
Arabayı yükseltiyorduk ya.
Evet arkadaşlar, araba yükseltilince ne olduğunu görmek istiyorsanız ikinci partı kesinlikle kaçırmayın. Şimdilik benden bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.